Evet, bugün abonedeyiz. Ee, Mayıs yedi. Abone suyuna gittik. Şifalı suda başkanlarımız başkanlarımız gelmiş.
Yerlerde böyle olsun.
Hoş geldin başkanım Refaettin Bey. Nasılsınız, iyisiniz? Mayıs yediye geldiniz şifalı suya. İkramlarımız Gürcü yemekleri. Teşekkürler. Allah razı olsun. Hüseyin Başkanım, siz nasılsınız? Çarşamba Belediye Başkanı.
Selamlar, saygılar.
Allah razı olsun.
Mayıs yedi şenliklerine geldik. Burada bulunmaktan çok mutluyuz.
Evet. Teşekkürler.
Başkonsolosumuz, konsoloslarımız, misafirlerimiz var.
Evet.
Pazarı Belediye Başkanımız, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız.
Allah razı olsun hepsinden.
Hep birlikteyiz, bir aradayız. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Kültürümüzü yaşamayı, geleceğe aktarmayı ve bunu yaşatmayı bizlere nasip etsin.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Ömer Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ömer, Ömer Başkanımız. Allah razı olsun. Muhtarlarımız da burada.
Sağ olsun, sağ olsun başkanlarımız geldi, sağ olsun. Allah razı olsun.
Sen şimdi tanıt ben.
Başkonsolosumuz burada Nikolos Bey. Başkonsolos muavini Iraklı Bey, Başkonsolos muavini Temur Bey.
Hoş geldiniz.
Sağ olsunlar, Trabzon'dan geldiler. Ordu Dernek Başkanımız orada. Batum Dernek Başkanımız orada. Ünye Dernek Başkanımız orada. Ee, başka, evet, Fatsa Dernek Başkanımız orada. Ekrem, Ekrem Koçu. Halil Başkanımız sağ olsun. Abdullah Başkanımız sağ olsun. Geldiler. Fırıncılar, işçiler çalışan orada. Dernek Başkanımız Hasan Keskin orada.
Ömer abi, başkan, bugün senin bayağı bir ağır misafirlerin var.
Evet. Evet, sağ olsunlar. Ayaklarına sağlık.
Bayağı bir seviliyorsun yani.
Evet. Allah razı olsun.
Hatırı geçen insanlardansın.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olsunlar, kırmadılar, bizi geldiler.
Efendim?
Yani soruyu...
Yapıyorum ya bu işi. Ömer abiyi de çok seviyorum başkanım olarak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz değerli dostlarım ve başkanlarım, sizleri de yıllardır seviyoruz. Allah razı olsun, ayaklarınıza sağlık. Yeni yeni insanlar tanıyoruz. Yeni yeni konsoloslar, başkanlar tanıyoruz. Beni anlıyorlar mı onu da bilmiyorum.
Anlıyorlar, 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 anlıyorlar.
Anlıyorlar mı? O zaman ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Seneye inşallah tekrar gelmek üzere.
Evet. Herkesi bekliyorum. Abone, abone şenliğine herkesi bekliyorum.
Evet.
Sabah aslında kahvaltı yapmayı planlıyoruz bir dahaki sene. Abone deresinde.
Çok güzel olur.
Olmazsa öğle yemeğini kenarında yaparız.
Şifalı suya gittiniz geldiniz.
Evet. Evet. Herkesi Mayıs yedi, yirmi Mayıs'ta kutlanıyor her sene.
Evet.
Ee, bütün gönül dostlarımızı bekliyoruz.
Allah razı olsun.
Burada güzel Gürcü yemeklerimiz var görüyorsunuz.
Evet, Gürcü yemeklerimiz var.
Aynı zamanda yiyemeyenler için gene etli pilavımız ya da yemeğimiz var.
Ve bu başkanlarımızı da, e, konsoloslarımızı da Yukarı Kestane Pınar e, camimize de bekliyoruz, merkezimize.
Emre Bey, geleceğiz, evet inşallah.
Ramazan şenliklerimiz var, sakalı ziyaretlerimiz var. Çok güzel. Bizim köyde bekleriz. Senin sayende inşallah.
Geleceğiz, evet. Geliyoruz, geleceğiz inşallah. Oraya, oraya da bir program yaparız Faruk Muhtarımla beraber.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Bekliyoruz.
Başkentimiz zaten orası.
Allah razı olsun. Bu da İsmet Muhtarım, nasılsın?
Ben iyiyim. Bugün çok heyecanlıyım.
Çok güzel.
Değerli başkanlarım, daire amirleri, komşu köyden gelen misafirler hepsine teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ben Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Güler yüzlülüğünüz yetiyor.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol kardeşim.
Söylüyor.
Sizler de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Anne. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Evet, çok değerli misafirler.
Hoş geldiniz.
Evet.
Yusuf Muhtarım hoş geldin. Siz de hoş geldiniz.
Başkonsolosumuz, konsolos muavinlerimiz, Salıpazarı Belediye Başkanımız, Pınar'dan, Ordu'dan, Ünye, Fatsa'dan, Samsun'dan gelen çok değerli dernek başkanlarımız, muhtarlarımız, Salıpazarı önceki belediye başkanımız, Abdullah abimiz, M H P eski ilçe başkanımız, il başkanımız, değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çaycımızın yanına gidelim. İsmail abi, çay nasıl gidiyor? Allah razı olsun.
Mikrofonu, mikrofonu bana verdi Ömer Başkanım. Ben de hem takdim hem de hoş geldiniz demek için kendimi görevli saydım. Bugün burada yedi Mayıs şenliklerinde Kestane Pınar'da olmaktan çok mutluyuz. Burada bir aradayız. Birlik ve beraberlik içerisindeyiz. Hemşehrilerimizle bir aradayız. Bunun, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Biraz önce deredeki, oradaki güzergaha gittik. Oradan buraya geldik tekrar misafirlerimizle bu coşku, bu şenlik, geçmişten bugüne bizim de geleceğe aktaracağımız güzel bir kültür ve Kestane Pınar'da, Çarşamba'da birlikte yaşayacağımız, yaşatacağımız dostluk, kardeşlikle inşallah görevlerimizi yerine getireceğiz. Güzel çalışmalar, güzel hizmetler yapacağız. Vazifelerimizi çok iyi şekilde yerine getireceğiz. Çünkü Çarşambamız, Samsun'umuz, bütün Türkiye'miz, bütün kültürüyle en güzeline layık. Bizim insanımız, bütün bizim en güzel hizmete layık insanlarımız diye düşünüyorum. Bu duygularla, bu duygularla tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkürler başkanım. Size hoş geldiniz.
Çok değerli konsolosum, çok değerli konsolos yardımcılarım, çok değerli Çarşamba Belediye Başkanım, çok değerli Salıpazarı'nın önceki belediye başkanı Ali Bey, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi'nin il başkanı ve belediye il başkanı ve milletvekili adayım Abdullah abim, Çarşamba, Terme, Ünye, Ordu'dan gelen misafirlerimiz, bu güzel etkinliğimize şeref verdiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii Salıpazarı Çarşamba kardeş ilçeler. Önce biz de Çarşamba ilçesine bağlıydık. bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir kanunla biz yeni bir ilçe olduk. Onun için kültürümüzde, geleneğimizde, birbirimizle olan irtibatlarımızda hiçbir farklılık yok. Yukarı Kestane Pınarı da bizim sınırlarımız içerisinde. İnşallah bu Hazirun'u biz de orada misafir ederiz. Ömer Başkanım, bir orada da organize olursanız beraber oluruz. Ben bu meyanda kültürlerimizin devam etmesini ve çok güzel bir etkinlik oldu burada. Yemeklerinizi yedik. Bizim evlerimizde de var zaten bu yemekler. Yani ben de Gürcü vatandaşlarımızla hemhal olmuş insanlarız. Akraba olduk, komşu olduk. Aynı köyde yaşadığımız komşularımız var. Hiçbir farklılık yok. Onun için bunları daha ileri tarihlere taşıyabilecek, daha ileriye götürebilecek, daha iyi organizasyonlar yapılacak. İnşallah Çarşamba Belediye'mizle de beraber, Hüseyin Bey'le de beraber bu etkinliklere yardımcı oluruz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve Salı Pazarı'ndan gelmiş olmama rağmen misafir falan değiliz, ev sahibiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Konsolosum ve yardımcılarımız, çok değerli Çarşamba Salıpazarı Belediye Başkanlarım, Geçen dönem belediye başkanım, arkadaşım, dostum Halil Bey, Fatsa, Ünye, Ordu, yeni tanışıyoruz ama dernek başkanlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben, ben kendimi misafir olarak kabul etmiyorum çünkü ben de Gürcüyüm. Ömer Başkan'ın e, çarşambadaki açılışında ısrar ettiler. İlla konuşmayı Gürcüce yap diye. Ben de olmaz dedim. O zaman il başkanıydım. Siyaset yapıyordum. Yani buradaki yemeklerimizi e, böyle tanıtıp efendim halıdır, lobiyedir, çeşirili halıdır, cadedir, hepsi var. Sorun yok. Bu çok önemlidir. E, derede bir suyu keşfetmiş burada gelen atalarımız. yüz elli yıllık bir gelenek yapmışlar. Şifalı suyu bulmuşlar. Kadın erkek kendilerine bir şey koymuşlar. Kural. Bu geleneği devam ettirmişler. Bu gelenekler aslında çok önemlidir. İngilizceye, Fransızcaya milyonları akıtıp dil öğreniyoruz. Gürcüyüz. Birisi Çerkez, öbürü Abaza, öbürü efendim hangi millet ne olursa olsun herkes Türk, Türk milleti. Biz dilimizi unutmamamız lazım. Herkes kendi dilini özelde, evinde konuşması lazım. Ve ben bu köye geldim. Daha önceden de çok gelmiştim. Kestane Pınarı aşağı yukarıya Çat'a gelmiştim. Burada benim arkadaşlarım var. Ahmet abim var, işte Mustafa var, Ömer kardeşim var. Ee, hep geldik, ağırlandık. Güzel geleneklerini devam ettiren bir köy olarak ben çok memnuniyet duydum. İkincisi yapılıyormuş, ben ilkine katıldım. İnşallah bir dahaki yıl ölmezsek, sağ olursak, tekrar davet edilirsek daha kalabalık bir şekilde. Başkanım ayrıca da özellikle e, program çok güzel ama daha kapsamlı, daha güzel bir şey yaparsanız elimizden gelen katkıyı sağlarız. Başkanlarımız burada zaten esas yük onlarda olur. Onun için bir dahaki sene daha kapsamlı olursa daha da e, katılım daha çok, daha güzel olur. Evet, işte hafta sonu olursa daha güzel olur gibi bazı şeyler var. Bunlar oturur konuşursunuz, konuşuruz. Biz de katkı sağlarız. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Katıldınız, sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Evet, şu an e, konsolosumuz, başkonsolosumuz Nikoloz Bey, belediye başkanımız Hüseyin Dündar'a e, hayırlı olsun e, plaketi takdim etmek. Dışarıda hep